Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugün size yanlış yaptım diye adlı bir şiir okuyacağız. Şimdi size okuyorum. Yanlış yaptım. Anne dedim, kalemimi izinsiz aldı arkadaşım. Herkesin yanında ona bu yaptığın doğru değil dedim. Darıldı, küstü bana. Annemin yüz ifadesi değişti bir anda. Bir şimşeğe dönüştü yüzündeki tebessüm. Meğerse insan insanı başkalarının yanında ikaz ederse onu küçük düşürmüş. Keşke dedi. Teneffüste koluma girip tenhada söyleseydin. Darılmazdı sana. Hasan Demir. Arkadaşlar bu erkek çok güzel bir şiir yazmış. Hem böyle birilerinin yanında birisini suçlarsak çok yanlış olur. O da işte bize bu şiirde anlatıyor bunu. Şimdi arkadaşlar bir sonraki videomuzda herkese bay bay.